Çok korktum. Geleceğini biliyordum ama çok korktum.
Yasemin ne diyorsun? Kimden bahsediyorsun sen?
Kerim'in konağa getirdiği kızdan bahsediyorum anne. Babasının katilinin kızından.
Kız. Ne oldu o yiğit gibi yiğidine? Hani seni çok seviyordu?
Kasadaki sözleşmeyi ne yaptın? Alabildin mi?
Henüz alamadım.
Sen kimsin de benim işime karışıyorsun ha? Sana mı kaldı benim borcumu ödemek?
Bunun ne dolaplar çevirdiğini bir ben biliyorum. Bu kül kedisi kendini kraliçe yapmaya çalışıyor. Aklınca Kaan'ı ayartıp konağımıza konacak. Ne?
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.